Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sefer geçen videoda da söylemiş olduğum gibi Five Nights at Freddy's bilmediğiniz 20 bilgi videosu ile karşınızdayım. Eğer ki bu video 35-40 civarı bir like gelirse bilmediğiniz 30 bilgi çekmeyi de planlıyorum. O zaman kanalıma da abone olduysanız hadi hemen video geçelim. 1. Scott fnaf 1 için bir Kickstarter projesi başlatmıştır. Peki Kickstarter ne mi? Burada bir proje başlattığınızda insanlar size maddi yardım sağlayabiliyor. Bu Kickstarter projesi için Scott'un hedefi tamı tamına 10.000 dolardı. Şimdi bazılarınız diyorlar ki ne varmış bunda, adam açmış diye. Eğer projenin açıklamasına bakarsak Freddy Fazbear'in isminin aslında eskiden Freddy Bear olduğunu görebiliriz. Peki ne oldu da ismini Freddy Fazbear'e çevirdiler? Bunu ben de bilmiyorum. Herhalde Scott 3 gün sonra 10.000 dolar ne lan deyip Kickstarter projesini iptal etmiş ve biraz daha düşündükten sonra Freddy Bear ne ya deyip Freddy Fazbear yapmış olabilir. Bence mantıklı. 2. Hepinizin bildiği üzere Foxy FNAF 1'de ikinci veya üçüncü geceden itibaren aktif olmaya başlar, değil mi? Hayır, bu da yanlış. Foxy aslında birinci geceden beri aktiftir. Eğer kameralara 7-8 dakika gibi bir süre boyunca bakmazsanız Foxy size saldırabilir. Hatta bu benim başıma yayınlarımdan birinde de gelmişti. 3. Bildiğiniz üzere fnaf 1 oyununun sonunda bize gelen çekte bir haftada 120 dolar kazandığımız yazıyor. Eğer küçük bir matematik işlemi yaparsak şu sonuca varırız ki günde 24 dolar kazanıyoruz. Biraz daha derinlere inelim. Saatte ise 24 bölü 6'dan 4 dolar kazanıyoruz. Eğer 4 doların 1990'lar zamanındaki karşılığına bakarsak da 4.25 dolar olduğunu görebiliriz. Yani bu da demek olur ki yaklaşık 65-66 TL civarı. Yani ölme riskinizin olduğu ve animatroniklerin canlı olduğu bir işten sizce de saatte 65 TL'cik kazanmak az değil mi? 4. Golden Freddy aslında hep ofisinizin içindedir. Evet, bu da acı, acı bir gerçek. FNAF 1'de Golden Freddy hep ofisinizdedir fakat görünmez haldedir. Posterle etkileşime geçtiğinizde ise gözümüze görünür. Belki de FNAF 2'de de ofisimizde görünmez bir şekilde duruyor olabilir. Çünkü Golden Freddy geldiği zaman maske taktığımızda yavaş yavaş karanlığa karışır. 5. Bonnie kameralardaki Golden Freddy posterinin çıkabildiği yerde dururken Golden Freddy posteri asla çıkmaz ve posterdeki Freddy de asla çarpılmaz. Herhalde Bonnie kardeşimiz fazla egoist. Hep ona bakmamızı istiyor. 6. FNAF 1'in ilk gameplay trailerında oyunu oynayan kişi Scott'un çocuğudur. O kadar becerikli ki daha ilk gecenin ilk dakikalarında ölüyor. Peki Scott'a soruyorum. Scott, bu çocuğa hiç mi acımadın ya? Yazık değil mi? Korkuyor çocuk ya. Yazıktır. 7. FNAF 2'de aslında Toxic diye bir şey olacaktı. Bu bizim maskeyi çok uzun süre kullanmamızı engelleyecekti. Ve eğer çok uzun süre kullanırsanız ve Toxic meter dolarsa o geri düşene kadar maskeyi açamayacaksınız. Aslında güzel bir şeymiş. Yeni başlayanları korkutmak için tabi. Fakat yani benim gibi profesyoneller için çok kolay bir konu. 8. fnaf 1 ve FNAF 2'de Custom Night yerine Customized Night yazar. Fakat bu diğer oyunlarda değiştirilmiştir. Customized Night yerine Custom Night olmuştur. 9. Eğer FNAF 3 haritasında Ters çevirecek olursanız Scott'un karakterini göreceksiniz. Scott abimizin yine egosu şişmeye başlamış herhalde. O kadar egoluymuş ki oyunun map'ini kendi karakteri bile yapmış. Terbiyesiz Scott. 10. FNAF 3 Extra menüsünde Phantom Mangle'ı ne kadar ararsanız arayın bulamazsınız. Bu da demek oluyor ki Phantom Mangle aslında Phantom Mangle olmayabilir. Bu da demek oluyor ki Phantom Mangle aslında yok olabilir. Bu da demek oluyor ki Phantom Mangle normal Mangle olabilir. 11. Hiç Sister Location'ın haritasını merak etmiş miydiniz? Eminim ki çoğunuz zaten çoktan biliyordur fakat bilmeyenler için anlatayım. Scott Games sitesi Scott'un emekli olmasıyla beraber kapatılmadan önce burada gizli bir kod gizliydi. Ve bu kodda şu harfler yazıyordu: 4, G, 7, N, 0, C, 2, 8, J, K, 1 ve 2. Eğer bu kodu Chrome'a yazarsanız karşınıza Sister Location haritası gelecek. Ben daha sonra teşekkür edersiniz. 12. FNAF 1'de eğer Celebrity pozisyondaki Freddy'nin burnuna tıklarsanız bir bip bip ses gelecektir. Bu FNAF 2, 3, 4, Sister Location, Pizzeria Simulator, Help Wanted gibi oyunlarda da geçerlidir. Ama sanırım bunu biliyordunuz. O zaman hemen bir sonrakine geçelim. 13. FNAF 1'de hiçbir şey yapmadan durup hayatta kalabileceğinizi sanıyorsanız eğer çok ama çok yanılıyorsunuz. Çünkü her gecenin kendine ait güç götürme saniyesi var. Peki bunlar kaçar saniyeden? Hemen sayayım. İkinci gecede her 6 saniyede bir %1 şarj. Üçüncü gecede her 5 saniyede bir %1 şarj. Dördüncü gecede her 4 saniyede %1 şarj. Ve beşinci gece ve üzerinde ise her 3 saniyede %1 şarj gider. Şimdi isterseniz bunu bir daha düşünün. 14. FNAF 1'de Foxy kafanıza her vurduğunda güç götürür. Bunun sıralaması şöyledir. Birinci vuruşta %1 güç yer. İkincisinde %6 ve üçüncüsünde ise %11. Bu düzenli olarak beşer beşer artmaya devam eder. Bu da demek oluyor ki Foxy düzenli olarak izlemeniz gerekir. Aksi takdirde sizi yiyebilir. 15. FNAF 1 oyununda aslında Puppet ve Balloon Boy gibi animatronikler de olacaktı. Ama Scott yetiştiremediği için veya başka bir nedenden dolayı bu karakterleri ikinci oyuna ertelemiştir. 16. FNAF oyunlarının demo sürümlerini bedava olarak yayınlanmıştır. Ama bu hiç de düşünmediğiniz bir şekilde bir internet sitesindedir. IndieDB adlı web sitede oyunun 1'den Help Wanted'a kadar tüm sürümlerini bedavaya demo şeklinde oynayabilirsiniz. 17. FNAF 4 oyunu en çok yıldız alınabilen oyundur. Toplamda 10 adet yıldız toplayabilirsiniz. 4. oyunda. 18. Scott'un en sevdiği karakterin ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Hemen anlatayım. Scott en çok Bonnie'yi sever. Bunu da zaten her oyunda ilk hareket etmesiyle de anlayabiliriz. 19. İlk oyunda aslında koşan animatronik Fox olmayacaktı. Bonnie olacaktı. Bunu trailer'dan da anlayabiliriz. Trailer'da hepinizin de bildiği üzere Bonnie koşuyor. Ama daha sonra bu özellik Foxy'ye bir şekilde aktarılmış. Sebebini ben de tam olarak bilmiyorum. Ama Scott'un o son anda fikri değişmiş olabilir.
20. ve son bilgiye gelelim. Foxy neden delik deşik? Çünkü Scott 12 saatlik bir araba yolculuğundayken 12 saat boşa gitmesin diye arabada sallanırken laptopunu açıp modellemeye başlamış. Bu yüzden Foxy delik deşik korkunç bir karakter olmuş. Ve böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Böyle içeriklerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. O zaman böyle başka güzel ve bilgilendirici içeriklerde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.
Daha iyisini bulacakmışsın. Daha iyisini bulacakmışsın. Daha iyisini bulacakmışsın.